Yumurta yapıyor. Ya yumurta yapıyor buradan.
Yumurta mı yapıyor?
Aha, buradan yumurta yapıyor.
Tamam, rahat bırakalım. Gel aşkım.
Anne. Geliyorlar. Anne bana bakıyor. Anne bana bakıyor.
Sana mı bakıyor?
Anne bana da gidiyor. Anne bana da gidiyor. Anne bak anne bana da gidiyor.
Herkese çarşamba gününden günaydınlar arkadaşlar.
Sekiz varsa sekiz varsa şey yapma, bir daha boşuna git gel yapma abi.
Kahve manzaram şöyle. <laughs> İnekler geçiyor şimdi.
Hatta şey yapabilirsin. Sekiz tane ondan, iki tane de bizim dükkandan, bizim verebilirsin.
Bugün birazcık hava serin gibi. Yani kısa kolluyla duruyorum yine ama birazcık böyle şey serinlik var yani.
Ne diyor?
Ama yine de çok güzel.
He, mesela diken başka da bir şey o tarafa yok kanka.
Hadi gel aşkım, çim edin.
Ya yarın da o sevkiyatları halledersin. Ona göre. Yarın da diğerini halledersin. Sen orada daha iyi biliyorsun işte plan programı, ona göre bak.
Kızlar yine kapıyı açmışlar. <laughs> Tavuklar da buraya gelmiş. Normalde tavukların yeri arkada. Hani çok böyle açmıyoruz kapılarını. Çünkü buralar hep bahçe kızlar. Yani ekin biçilmiş buralara. O yüzden çok izin vermiyor kayınvalidemler <laughs> ama kızlar yine kapıyı açmış. Onlar da bugün çarşıya gitmişlerdi. Bir tanesi de şurada inşallah arka tarafa, yan tarafa geçmez inşallah. Yoksa onu hayatta bulamayız orada. Yan taraf çünkü başkasına ait. Kümese geldim. Şimdi bakayım yumurta var mı? Yumurtluyorlar çünkü böyle bir beş tane bazen altı tane falan çıkıyor. Ama şu an erken. Bakalım bakalım bakalım. Aa, iki tane var. Neyse ikizleri çağırayım da onlar alsın. Onlar bayılıyorlar var ya böyle tavukların yumurtalarını almaya. Öyle sevinçli geliyorlar ki. Dur söyleyeyim de onlar gelip alsın bunu.
Kızlar. Gel gel kaçma. Gel bu tarafa. Hepsi çıktı dışarı. Şuraya bir kapı yapacak kayınpederim de. Ay, hepsi burada. Ne yapıyorsunuz? Ay ben bir şey söyleyeyim mi? Bu hayatı sevdim ya. Çok güzel. Vallahi insan yaşlanmaz yani. O kadar bıkmışız ki İstanbul'un böyle kalabalığından, trafiğinden. Eskiden asla köyde yapamam diyordum ama <laughs> vallahi bu sefer fikrim değişti. Yaparım herhalde. <laughs> Geliyorlar. Ama bir tanesi de burada. Aa, hatta iki tanesi. Aşkım şeye giriyor. Garaja.
İçeride bir sürü yem var.
Nerede? Burada mı? Hadi bakalım.
Nasıl bulurdum ha?
Sürpriz yumurta var orada. Ay <laughs> dikkat edin. Almina ikizler alsın kızım. O kadar hızlı gidiyorlar ki yetişemiyorum şu an. Aa, bak size yumurtlamışlar. Bakayım. Bakayım yumurtalarınıza. <laughs> Bundan sonrakileri de sen al.
Alişko yumurtayı aldın mı?
Anne baba kuşu.
Ay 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 ay.
Anne duydun mu baba? Böyle şunu.
Bugün kahvaltıya şöyle yumurtalı ekmek yaptım.
Bak benimki de annekine benimki attı.
Kızlar çok seviyor diye.
Bak bak. Hı? Bakın. Bak bana.
Kızlar.
Alina bu tarafa gelin, gelsin o tavuk da.
Bir de sana.
Alina gel bak yiyor bak. Gel.
Yayla çorbası içiyor şu anda kızlara. <laughs> Kızlara koymuştum, kalanını ona döktük.
Söyle bak.
Tavuklara.
Baba bakayım böyle tatlı.
Gelin bu tarafa.
Bak ısıyor sana.
Bak geliyor, diğerleri de geliyor.
Baba niye söyle?
Bir değişik. Yiyebiliyor mu acaba? Yiyor herhalde.
Aa, tavukları da arıyor.
Anlık bir karar aldık. Şimdi Samsun Atakum'a gidiyoruz merkeze. Aslında yarın gidecektik ama yarın kayınvalidemler çapa mı ne yapacakmış, işte arkada tarlaları var onların. Orayı çapa yapacaklarmış. O yüzden biz dedik bari o zaman biz bugün gidelim. Çünkü yarın onlar birazcık yoğun olacak. Hani çocukları bıraktık. Yarın çocuklarla e, gitmek zorunda kalırdık. Dedik ki hani çocuklarsız gidelim. Zaten hava da sıcak. O yüzden onları bırakabilmek için <laughs> bugün gidiyoruz.
Aşırı bir sıcak var burada da.
Bura bizim köyün inişi.
Hop.
Bu göl eskiden bak ta o yeşil alan var ya, oralara kadar gidiyordu.
Hadi ya, sonra çekildi herhalde.
İşte kuruyor yıllar geçtikçe.
Ama çok güzel gözüküyor.
Ladik Gölü meşhur.
Evet, Çağrı'ların bu göl meşhurmuş, Ladik Gölü. Hatta şu ileride tesisler vardı böyle göl manzaralı. Biz oralara gidip böyle e, semaver çayı falan içiyorduk, dondurma yiyorduk. Ama bu sene hiç böyle gidesimiz yok nedense. Genelde her sene geldiğimizde illa oraya gidip böyle bir semaver çayı içerdik.
Artık evde içiyoruz.
Artık evde içiyoruz. Bahçe çünkü daha keyifli. O zaman çünkü bu köy evi yoktu.
Bak göl bu tarafa doğru gidiyor işte.
Atakum sahile geldik şimdi. Herkes denize giriyor. Nasıl kalabalık plaj. Vallahi şurada park yerleri vardı. Oralar bile ücretsiz. İstanbul'da olsa her yer ücretli oluyor. Şaşırdık. Otoparklar ücretsizdi. Bayağı da kalabalıkmış sahile.
Aa, Migros bu.
Nerede? Şimdi bir e, yemek yiyeceğiz. Çünkü bayağı karnımız aç. Çok güzel bir mekana oturduk. Şöyle sahilin hemen karşı tarafında. Buranın en meşhur restoranlarından biriymiş. Herkese Perşembe gününden iyi akşamlar. Bugün video hiç çekemedim kızlar. O yüzden daha yeni başlatıyorum. Ama dün çekmiştim. O yüzden böyle bugün de birleştirip atacağım zaten yarın. Çağrı'nın kuzenine geldik. Amcasının oğluna. Öyle çay içeceğiz. Çocukları bıraktık, getirmedik. Onun, Tuğba'nın zaten çocukları büyük. O yüzden <laughs> evde hiç çocuk sesi yok. Öyle bugün rahat rahat oturup bir çay içeceğiz. Bugün bayağı bir yoğunduk aslında. İşte kayınvalidemden çapa falan yaptı. Hatta Tuğba'nın da işte kayınvalidesi, yani Çağrı'nın amcası ve eşi bizim oradalardı, köydelerdi. Onlar bayağı çapa yaptılar. Çok da yoruldular. Kız var ya, o kadar sıcaktı ki bir de hava bugün.
Bunu çalıştıracağım, sıkıntı olmaz mı?
Çalıştır çalıştır sen canım. Onlar çapa yaptı. İşte öyle ben de bir şeyler hazırladım falan. Çay içtik, semaver çayı yaktık bugün. Bayağı da içtim. Şimdi burada da içeceğim. Artık bilmiyorum gece uyuyabilir miyim? Kahve normalde kaçırmıyor ama çay kaçırabiliyor uykumu. İnşallah kaçırmaz bugün. Biz o...
Buraya koyuyorum. İçeri mi koyayım? Nasıl yapayım?
Nereye diyorsun?
Buraya mı hazırlayayım, içeri mi hazırlayayım?
Olur, fark et. Hiç fark etmez. Ama sigara içiyorlar ya, bence balkona daha iyi olur.
Evet. Evet. Onu açacağım o yüzden.
Biz sofradan kalktık geldik. Diyorum ki Tuğba hiçbir şey hazırlama, sadece kahve içeceğiz. O da böyle bir sürü şey çıkarttı bize sağ olsun. Şurada da bir şeyler hazırlamış. Kek falan yapmış sağ olsun.
Şurayı göstereceğim şimdi size. Bakın böyle dışarıdan <laughs> dolap gibi duruyor. Yani şurada bir dolap varmış gibi duruyor. Ama şöyle kapıyı açayım. Burası bir ardiye. O kadar güzel değerlendirmiş ki buraya bayıldım. Bakın. Şurada dolap rafları falan var. Her şeyini buraya koymuş. Vallahi harika olmuş. Çok güzel bir fikir. Şurada da yine bir dolap var. Bakar mısınız? Yani şöyle kapattığımızda asla buradan bir böyle oda beklemezdim. Görünce şok oldum yani. Çok güzel olmuş. Tuğbalar da bu evi yeni yaptırdı zaten. Ne kadar oldu sen taşınalı?
Altı ay oldu.
altı ay mı oldu? Yani evi çok güzel. Diyorum ki ona ev turu çek, YouTube'a yükle. Çünkü gerçekten çok güzel yaptırmış. Böyle her yerinde çok iyi değerlendirmiş. Erkekler içeride. Böyle dubleks. Yukarıda da işte odaları falan var. Neyse artık çekersen izleriz Tuğba'cığım.
Çekeceğim. Gaza geldim.
Yani fikir olur hem. Çünkü dolaplarını falan da hep kendisi yaptırmış. Şuralarda hep gizli bölümleri var. Şurada mıydı?
Bastır, bastırma mı geliyor?
Heh. Yani bütün dolapların içinde böyle gizli bölümler var. Yani çok kullanışlı olmuş. Böyle yeni ev yaptıracaklar varsa çok güzel fikir olur bence senden. Şimdi kendimize kahve yapacağız. Türk kahvesi. Çayımızı içtik. Onlar çok mu büyük olur Tuğba?
Double.
Bir alttakiler nasıl? Bak şu renkli olanlar. Fincan seçiyoruz. Bak o güzel. Bence bunların boyutu daha iyi gibi.
Tamam.
Ver bana istersen. Herkes sade mi içiyor? Seyit Ahmet nasıl içer?
Benim oh şekerli içer. Ben sade Baran.
Şekerli. Orta şekerli içiyor da. Sen sade.
Hı hı.
Tamam. Bu iki iki zaten.
Hı hı, aynen öyle yapalım.
Tamam. Onlara şekerli yapayım. Şunu az daha atayım. Buna su kendin mi koyuyorsun? Nasıl oluyor?
Canım kendimiz koyuyoruz. Biraz kahveleri de bol at istersen.
Bunu ben hiç... Bu hatır mıydı?
Ha?
Hatır olan bu muydu?
Hı hı, evet.
Karaca hatır.
Biraz da kahveleri bol koy istersen. Bu aralar köpüğümüz biraz şey oldu.
Öyle mi diyorsun?
Sen bir bak, bence iyi gibi. Değil mi? Hadi az daha koyayım.
Ben biraz daha koysam.
Azıcık buna.
Bazen köpüğü şey yapmıyorum kendime.
Azıcık da buna. Şunlar şekerli olacak ya, zaten bayağı köpüklü olur. Ona şeker koyacağız bir de, değil mi? O sade olanlardı. Ver onu ben dökeyim. Hı. Şu maviyle pembe bizim olsun.
Bunu bak.
Şöyle dökeyim. Aa, evet köpüksüz oldu. Niye öyle oldu? Bence kahveden değil.
Biraz işte aynı. Yok yok, kahveyi biraz bol atıyorum ben. Hı?
O şekerli ya, yine buna göre daha iyi oldu.
Evet. Keşke biraz daha
Neyse bir şey olmaz. Yabancı değiliz. Bir şey olmaz. Şey hangisini kullan? Ay kuş sesleri ne kadar güzel.
Evet.
Bak görüyor musun?
Cırcır böcekleri.
Ay harika ya. Şimdi eve girdik. Saat on iki buçuk falan. Baktık herkes uyuyor. Biz de biraz balkonda oturalım dedik. Bu gece ateş de yakmadık aşkım. Dün de yakmamıştık. İki gecedir ateş de yakmıyoruz.
İki gecedir misafirlikteyiz.
Evet, iki gecedir evde değiliz. Yani hep geç geliyoruz.
Yarın yakarız ya.
Artık yarın yakarız.
Son ateşimizi. <laughs>
Aynen. Hafta sonu dönüyoruz çünkü İstanbul'a artık. Ay çok güzel, duydun mu onu?
Evet.
Islık çalar gibi. Bak.
İşte bu çipet pet diyor bak.
Aa.
<laughs>
Ay çok güzel. Bakar mısın? Ay çok güzel.
Bak köyün içinde bir sürü köpek avlıyor. Mesela buraya az geliyor ses.
Evet.
İşte burada böyle huzurlu, daha huzurlu.
Bence de kesinlikle daha güzel.
Köye nereden baksan üç yüz dört dört yüz metre uzağız.
Bak.
Yarım kilometre.
Şu huzurlu seslerde artık videomu da kapatayım kızlar. Muhtemelen yarın editimi yaparım. Hepinizi öpüyorum. Hayırlı geceler. Hoşça kalın.